Merhabalar, 25 Kasım 2022 saat 02.02'de Jüpiter Balık burcunda ileri harekete başlıyor. 2022'de geri giden Jüpiter gibi Jüpiter ileri hareketinde de yeni ay ile uzak olsa da bir üçgen açı yapıyor. Jüpiter 28 Temmuz'da Koç burcunda geri hareketine başlamış. 28 Ekim'de tekrar Balık burcuna geçiş yapmıştı ve şimdi retro hareketini bitirerek ileri hareketine başlıyor. Jüpiter doğası geniş fikirli, mutlu, rahat ve memnundur. Sağlıklı bir Jüpiter felsefi ve ruhsal açıdan sürekli olarak büyür ve genişler. Amaç sosyal statü, din, kültür ve etnik kökene bakılmaksızın herkese karşı yardımsever, cömert, arkadaş canlısı ve misafirperver olmaktır. Jüpiter ileri hareketine başladığında bunları daha fazla ortaya koyabilecek. Yavaş yavaş önümüzdeki birkaç hafta içinde Jüpiter'in yönettiği konular daha kolay bir şekilde ilerlemeye başlayacak. Kendinize ve yaratıcıya olan güveninizin artacağı bir dönem. İnancınız ve bakış açınız genişliyor. Ancak bu değişim sorunların daha büyük gözükmesine de neden olabilir. Yine de Jüpiter'in ileri hareketi rahatlatıcı olacaktır diyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.